Herkese merhaba arkadaşlar. Yusuf Nana'nın gitmesine engel olmak için konuştu. Bu aslında Yusuf'un bir yardım çığlığıydı. Yusuf Yaman'ı kendisini ve Seher'i sevmemekle suçlayacak. Yaman Yusuf'un acısını artık anlamaya başlayacak. Yaman Yusuf'un iyi olması için elinden geleni yapacak. Hatta Yaman Nana'yı konağa tekrar getirecek. Yaman bir an önce İdris şeytanını bulsun ve Seher'in intikamını alsın. Seher'in kanı yerde kalmasın. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Nana konağa gelmek için Yaman'a bazı şartlar sunacak. Nana Yaman'dan Yusuf için iyi olan bazı şeyleri yapmasına izin vermesini isteyecek. Bundan sonra Yaman Yusuf için sofra kurulmasına izin verecek. Bu yaşananlar Yaman'ın Seher'i hatırlayıp daha çok acı çekmesine neden olacak. Bu nedenle Yaman şehir dışına İzmir'e gitmeye karar verecek. Nana Yaman'ın şehir dışına çıkmasına engel olmak isteyecek çünkü Yaman'ın bir katil olduğunu ispatlamak istiyor. Nana Yaman'la çok sert bir şekilde konuşacak. Nana Yaman'a Yusuf'tan daha çok acı çektiğini söyleyecek. Yaman'ın bu nedenle Seher'in hatıralarından ve Seher'i hatırlamak için kaçtığını iddia edecek. Yaman Kırımlı'yı hepimiz çok iyi tanıyoruz. Yaman böyle meydan okumaları asla karşılıksız bırakmayacaktır. Yaman Nana'nın bu sözlerinden sonra İzmir'e gitmeyecek. Sizler de düşüncelerinizi benimle paylaşmayı, hala kanalımıza abone olmadıysanız abone olarak bana destek olmayı unutmayın lütfen. Herkese iyi seyirler.